Geldin. Bugün önümüzdeki masada İstanbul Boğazı'nda kurşun arkası avcılığı üzerine hazırlanmış oldukça yoğun teknik bir rapor var. Misyonumuz da aslında çok net. Bu rapordaki verileri kullanarak bu zorlu av için sana en uygun 0,16 mm kalınlığında 8 kat örgü yani 8x misinayı bulmak. Ama önce şunu sorayım. Neden bu kadar spesifik rakamlar?
Ya çünkü boğazın kendisi çok spesifik bir problem sunuyor sana. Düşünsene, kıyıdan 100-150 metre uzağa 200 gramlık bir kurşun atman gerekiyor. Ama o kurşun suya indiği anda misinan inanılmaz bir yanal akıntıya maruz kalıyor.
O meşhur boğaz akıntısı.
Aynen. Rapordaki o bütün hidrodinamik denklemleri falan bir kenara bırakalım. Olay şu, misina kalınlaştıkça akıntıda resmen bir paraşüt gibi davranıyor.
Anladım, karın yapıyor dedikleri olay bu.
Tam olarak o ve yemini dipten kaldırıyor. Çok inceltirsen de bu sefer atışın o ilk şokuna dayanamayıp patlıyor.
Yani bir yanda akıntıyı yarması için incecik olmalı, diğer yanda o 200 gramı fırlatacak kadar sağlam olmalı. Tam bir ikilem.
İşte bu. Ve raporun kilit bulgusu da tam bu denge noktasını işaret ediyor. 0,16 milimetre bu iki zıt kuvvet arasındaki hani altın oran olarak tanımlanıyor. Ne sürükleniyor ne de kopuyor.
Peki ya 8 kat örgü meselesi neden 4 değil de 8?
O da tamamen performansla ilgili. Dört katlı ipler daha pürüzlüdür ve atışta o bildiğimiz testere sesini çıkarır.
Evet, duyarım onu.
8 kat ise yüzeyi o kadar pürüzsüz ki hem sessiz hem de atış mesafeni %10, %15 artırıyor.
Ki Boğaz'da bu ekstra 15 metre herhalde.
Her şey demek. Balığı yakalamakla boş dönmek arasındaki fark demek.
Tamam, yani çerçevemiz belli, 0,16 milimetre ve 8x. Ama rapor buradan sonra işi daha da ilginçleştiriyor ve sanki 3 farklı balıkçı profili çıkarıyor. Mesela diyelim ki sen bütçeyi hiç dert etmiyorsun, en iyinin en iyisini istiyorsun. Rapor bu profesyonel için ne diyor?
O profil için öneri çok net. Daiwa J-Braid Grand X8. Buna altın standart denmesinin bir sebebi var. Izanas diye yeni nesil bir Japon fiberinden yapılıyor. Bu malzeme sayesinde aşınmaya karşı standart iplerden 4 kat daha dayanıklı. Yani hem pürüzsüz atış yapıyor hem de boğazın o midyeli kayalarına sürtünce hemen pes etmiyor. Zırhlı araç gibi bir şey.
Anladım. Peki ya diğer uçtaki kişi? Önceliği sadece ve sadece mesafe olanlar? Hani o ulaşılamayan taşın arkasına atmalıyım diyen tutkunlar için ne var masada?
O maksimum mesafe avcısı için rapor Shimano Kairiki 8'i işaret ediyor. Bu ip o kadar pürüzsüz ki neredeyse bir naylon misina gibi halkalardan akıyor resmen. En uzağa gitmek için tasarlanmış.
Ama
Ama bir bedeli var tabii. Bu aşırı pürüzsüzlük onu aynı zamanda daha narin yapıyor. Raporun kendi kelimeleriyle daha çabuk tiftikleniyor.
bir saniye, bu biraz ters mantık değil mi? Yani daha pürüzsüz, daha ileri teknoloji bir ip nasıl oluyor da daha çabuk yıpranıyor?
Kesinlikle öyle. O ipeksi yüzeyi, o pürüzsüzlüğü veren işlem, fiberin doğal direncini bir miktar törpülüyor. Yani her atıştan sonra kontrol etmen gereken daha hassas bir ip bu.
Anladım. Bu da bizi sanırım üçüncü ve belki de en akılcı profile getiriyor.
Boğaz gerçeğini kabullenmiş balıkçıya.
Yani bu misina nasılsa kopacak diyen realist balıkçıya.
Tam olarak o. Bu profil için raporun favorisi Kendo Dynema 8X. Tanımı da çok net, fiyat performans kralı. Çünkü boğazda misina kopması bir kaza değil, avın bir parçası. Rapor buna operasyonel bir gider diyor.
Çok iyi tabirmiş.
Kendo bu yüzden gözden çıkarılabilir savaşçı gibi. Koptu mu canın yanmıyor, hemen yenisini bağlıyorsun. Bir de çok renkli yapısı var. Bu da balığın hangi mesafede vurduğunu anlaman için sana taktiksel bir avantaj sağlıyor.
Yani dünyanın en pahalı misinasını da alsan Boğaz onu bir gün alıyor. Bu çok mantıklı. Ama sanırım bu durum rapordaki daha da büyük bir noktaya işaret ediyor, değil mi? Yani misinanın kendisi denklemin sadece bir parçası.
Kesinlikle. Asıl yerel sır onu nasıl kullandığında yatıyor. İşte burada sistem küresel standartlardan tamamen ayrılıyor. Rapor, boğaz avcılarının dünya genelinin aksine naylon bir şok lideri yerine yine örgü ipten ama daha kalın bir şok lideri kullandığını vurguluyor. Yaklaşık 0,26-0,28 mm gibi.
Aa, anladım. Böylece o kalın liderin sağlamlığını çok daha ince bir profille, yani daha az akıntı direnciyle elde ediyorsun. Bu tamamen mecburiyetten doğan zekice bir çözüm. Peki o incecik 0,16'lık ana bedeni bu kalın ip şoka nasıl bağlıyorsun? Standart düğümler orada patlar.
İşte o kritik halka. Boğaza özgü imza. Mahin düğümü. Rapora göre iki farklı kalınlıktaki örgü ipi birbirine bağlamanın en güvenilir, hatta tek yolu bu. Konik yani havuç gibi bir yapısı var. Bu sayede atış sırasında kamışın halkalarından takılmadan adeta akarak geçiyor. Başka hiçbir düğüm bu geçişi bu kadar pürüzsüz yapamaz.
Kısacası bu derinlemesine dalıştan çıkan sonuç şu. Senin için tek bir en iyi misine yok. Bu avlandığın yerin yapısına, bütçene ve önceliğinin mesafe mi yoksa dayanıklılık mı olduğuna bağlı tamamen stratejik bir karar.
Aynen öyle. Sana üzerinde düşüneceğin son bir fikir bırakalım o zaman. Bu rapor bir ekipmanın sadece teknik özellikleriyle değil, kullanıldığı yerin zorluklarına ve kullanıcıların geliştirdiği yerel çözümlere göre nasıl yeniden tanımlandığını gösteriyor. İp şok lideri ve mahin düğümü bunun en güzel örnekleri. Şimdi düşünmeni istediğim şey şu. Senin ilgi duyduğun alanlarda genel kabul görmüş en iyi tanımını tamamen değiştiren, buna benzer yazılmamış kurallar veya yerel adaptasyonlar neler olabilir?